Hepinize merhaba. Astronomlar Hawaii'deki Gemini Kuzey Teleskobu'nu kullanarak B2 0402+379 isimli eliptik bir gökadadaki süper kütleli bir kara delik ikilisini incelediler. Ve bu inceleme aralarında şimdiye kadar doğrudan ölçülen en küçük mesafeye sahip olan ve en büyük süper kütleli kara delik ikilisini ortaya çıkardı. Ve aralarındaki mesafe ne kadar biliyor musunuz? Sadece 24 ışık yılı. Çiftin kütlesinin ise Güneş'in kütlesinin 28 milyar katı olduğu tahmin ediliyor. Bu sadece hayal edilemeyecek kadar büyük bir kütleyi temsil etmekle kalmıyor, aynı zamanda şimdiye kadar keşfedilmiş en ağır kara delik ikilisi olarak da kayıtlara geçiyor. İki kara delik arasındaki 28 ışık yılı yakın mesafe birleşmeleri için güçlü bir işaret olsa da şaşırtıcı bir şekilde bu süper kütleli kara delik çifti bu mesafede 3 milyar yıldan fazla bir süredir öylece durmakta. Bu durum gökbilimcilere şu soruyu sormayı yönlendiriyor. Birleşmek için bu kadar süre neyi bekliyorlar? Bu kadar süredir bu iki süper kütleli kara delik çiftinin birleşmelerine engel olan şey nedir? Kara delikler evrenin en büyük gizemlerinden birisidir. Ama bir de iki süper kütleli kara deliğin birleşmesi gibi olaylar mevcuttur ve bu olaylar doğrudan gözlemlenemediği için gökbilimcilerin hayal güçlerine ve zekalarına dayalı teorileriyle anlamaya çalıştıkları bir fenomen haline gelmiştir. İşte bir grup gökbilimci Gemini Kuzey Teleskobu'nun arşiv verilerini inceleyerek evrendeki bu kara delik ikililerine dair önemli bir ipucu yakaladı. İkili bir kara delik bulunması aslında uzun süredir üzerinde spekülasyon yapılan bir olguya ışık tutuyor. Acaba ev sahibi galaksinin içindeki yıldızsal malzemenin tüketilmesi süper kütleli kara deliklerin birleşmesini engelleyebilir miydi? İki kara delik birleşmesi, iki kara deliğin kütle çekimsel etkileşim sonucunda bir araya gelerek birleşmesi olayını ifade eder. Bu olay genellikle yerçekimsel dalgaların gözlemlenmesiyle tespit edilir. Yerçekimsel dalgalar, Einstein'ın genel görelilik teorisine dayanan ve büyük kütleli cisimlerin hızlanması veya değişen kütle dağılımı gibi olaylar sonucu oluşan uzay zaman dalgalanmalarıdır. İlk gözlemlenen kara delik birleşmesi 14 Eylül 2015 tarihinde Lazer İnterferometrik Yerçekimi Dalga Gözlemi Tesisi, kısaca LIGO deneyi tarafından tespit edildi. Bu tarih ilk kez iki kütleli kara deliğin birleşmesinin tespit edildiği ve yerçekimsel dalgaların ilk kez doğrudan gözlemlendiği bir dönem olarak tarihe geçti. Bu gözlemler bilim dünyasında yerçekimsel dalgalara dayalı astronomi çağının başlangıcını işaret etmiştir.
GW 150914, LIGO tarafından tespit edilen ve iki yıldız kütleli kara deliği içeren, Güneş'in kütlesinin yaklaşık 30 katı olan devasa kütleleriyle o zaman için gözlemlenen en büyük yıldız kütleli kara delikler olarak belirlenmiştir. Yıldız kütleli kara delikler, devasa yıldızların yaşam döngüsünün sonunda oluşan süpernova patlamaları sonucunda ortaya çıkan göz alıcı yapılar olarak bilinir. Ancak GW 150914'te gözlemlenen kara delikler, galaksilerin merkezlerinde bulunan milyonlarca kat daha büyük kara deliklerden farklılık gösterir. Bununla birlikte bu olaylar LIGO gibi kütle çekim dalgası dedektörleri için öngörülmeyen bir kaynak olarak ortaya çıkmıştır. Bu tarihten sonra ise 2019 yılında dünya ilk kez iki orta kütleli kara delik birleşmesine şahit oldu. GW 190521, 85 ve 65 güneş kütlesine sahip iki kara deliğin birleşmesini ve ardından ortaya çıkan toplam 150 güneş kütlesine sahip bir kara deliğin oluşmasını müjdeliyordu. Bu kütle çekim dalgaları ile tespit edilen en büyük kara delik birleşmesiydi. Orta kütleli bir kara delik birleşmesinin de ilk kez tespitiydi. Ama bu senaryo geride bazı soru işaretlerini bıraktı. Çünkü bildiğimiz kara delik kütleleri ile ilgili mevcut teorik modeller 65 güneş kütlesine kadar olan kara deliklerin süpernova patlamaları ile oluşabileceğini öngörmekte. Burada iki kara delik birleşmesindeki 65 güneş kütlesini bu durum açıklayabiliyor ama diğeri 85 güneş kütlesi bu teorik sınırın çok üstündeydi ve 85 güneş kütleli kara delik nasıl oluşmuştu? Bu soru işaretini üretilen fikir oldukça açıktı. Bu fikir 85 güneş kütleli kara deliğin kendisinden daha küçük kara deliklerin birleşmelerinin bir sonucu olduğuydu. Ama halen geride çözülemeyen bir gizem olarak kaldı. Her büyük galaksinin merkezinde bir süper kütleli kara delik bulunur ve iki galaksi birleştiğinde bu kara delikler bir ikili çift oluşturabilir ve potansiyel olarak birbirlerine bağlı bir yörüngede dönebilirler.
Ancak halen bazı sorular var. Açıklaması ise iki süper kütleli kara deliğin birleşmesi süreci nasıl henüz gözlemleyemediler.
Ve doğal olarak da astronomların bu tür bir olayın gerçekleşme olasılığı üzerine spekülasyonları devam etmektedir. Nasıl oluyor da tespit edilen iki süper kütleli kara delik birbirinden sadece 24 ışık yılı mesafe uzaklıkta olmalarına rağmen tahminen 3 milyar yıl boyunca birleşmeden o aynı yörüngelerinde durarak bu vaziyette kalabildiler? Kara delikler çevrelerindeki maddenin çekim etkisiyle yakaladıkları yıldızsal malzeme ile beslenip büyürler ve bu süreçte yakaladıkları madde kara deliğe doğru çekilir ve ışık ile radyasyon üreterek çevresini aydınlatır. Ama bir de tüketecekleri malzemenin kalmadığını düşünelim. O zaman neler değişirdi? Yıldızsal malzemenin tükenmesi derken galaksinin merkezlerinde bulunan süper kütleli kara deliklerin etrafında dönen yıldızların ve gaz bulutlarının tükenmesi anlamına gelir.
Bu yıldızlar ve gaz bulutları kara deliklerin çevresinde dönerek çekim etkisiyle onlara doğru çekilirler ve kara deliklerin büyümesini desteklerler. Ancak bu malzeme kütlesi tükendiğinde kara deliklerin etrafındaki çekim kuvveti azalacak, dolayısıyla kara deliklerin birbirlerine yaklaşma eğilimleri zayıflayacaktır. Normalde yıldız kütleli küçük kara delik çiftlerinde etraflarındaki yıldız ve gaz kütlesi miktarı hızlı bir şekilde onları bir araya getirip birleştirmeye yeterli. Ancak bizim süper kütleli kara delik çiftimiz etraflarındaki gaz ve yıldız kütlesini çoktan tükettikleri için birleşmeleri hızlanması gerekirken tam tersi bir şekilde yavaşlamakta. İşte Hawaii'deki Gemini Kuzey Teleskobu'nu kullanarak B2 0402+379 isimli eliptik gökadadaki süper kütleli bir kara delik ikilisini gözlemleyen astronomların öne sürdüğü alternatif fikir de aynen budur. Yıldızsal malzemenin tükenmesi kara deliklerin birbirlerine yaklaşmasını ve birleşmesini zorlaştırıyor. Bu durumda kara deliklerin bir araya gelme potansiyeli galaksinin içindeki malzemenin tükenmesiyle doğrudan ilişkilidir. Birbirine yaklaşan galaksiler kendi kütle çekim kuvvetlerini sergilerken içlerinde barındırdıkları devasa kara delikler de bu ritme katılır. Ancak birbirleriyle olan etkileşimlerinin sonucu kafa kafaya bir çarpışmayla değil, daha zarif ve karmaşık bir yörünge dansıyla gerçekleşir. Kara delikler belirli bir yörüngeye oturup birbirlerine yaklaştıklarında görünmez bir bağ oluştururlar. Bu bağ onları birbirlerine doğru çekerken aynı zamanda yörüngelerinin dışına da iter. Sonu gelmeyen bu dönüş ve eğilimler zamanla kara deliklerin yörüngelerinin daralmasına ve birbirlerine giderek daha da yaklaşmalarına yol açar. Süper kütleli kara delikler, sıradan kara delik çiftlerinden oldukça farklı bir hikaye anlatıyorlar. Onların birleşme süreci galaksilerin merkezindeki bu devasa kütlenin nasıl şekillendiğine dair bize ilginç bir bakış sunuyor. Fakat astronomlara göre iki süper kütleli kara deliği barındıran B2 0402+379 galaktik kümesi, eski bir galaktik birleşmenin kalıntılarını içeren fosil bir kümedir. Yani bu tarz bir fosil kümede genellikle yeni bir yıldız oluşumu veya yeni galaktik birleşmeler mümkün değildir. Çünkü bu süreçler genellikle çok uzun zaman önce meydana gelmiş ve artık aktif değildir. Dolayısıyla astronomlar bu tip bir çift kara deliğin bu şartlar altında birleşmesinin pek mümkün olmadığını söylemekteler. Ancak bir çift kara deliğin birleşmesini sağlayacak ek yıldızsal maddenin tedariğinin sadece üçüncü bir kara delik ile beslenmesi durumunda mümkündür ve bu da başka bir galaksiyle olan etkileşim sonucu olabilir. Ancak bu tür bir etkileşim için yakınlarda bir başka büyük galaksi olması ve bu galaksinin B2 0402+379 gibi bir fosil küme içinde yer alması gerekmektedir. Sonuç olarak süper kütleli kara delik birleşmelerinin gücü ve galaktik kümenin tarihi göz önüne alındığında bu tür bir etkileşimin gerçekleşme olasılığı düşüktür.
Ancak evrenin karmaşık doğası ve sürekli olarak değişen dinamikleri göz önünde bulundurulduğunda herhangi bir senaryonun tamamen imkansız olmadığını da unutmamak gerekir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.